سلام به همگی. Herkese merhaba. Şima ile Farsça sayfama hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu videoda Küçük Prens kitabının yirmi dördüncü bölüm çalışmasını yapacağız. Bu bölümün çalışması iki video şeklinde olacak. Bir kısmını bu videoda ve bir kısmını da bir sonraki videoda öğreneceğiz. İlk başlıyoruz yeni kelimelerden ve fiillerden. İlk fiilimiz sokut kerden. Sokut kerden ya da oftaden. Oftaden düşmek. Katarat, katarat damlalar, çoğul bir kelimedir. Nuşiden, nuşiden içmek. Dastan, dastan hikaye. Ta'mir kerden, ta'mir kerden tamir etmek. Ab aşamideni, ab aşamideni içme suyu. Keyf kerden, keyf kerden keyif almak. Çah, çah kuyu. Costocu, costocu aramak. Vasat, vasat merkez ya da ortası. Puç, puç boş ya da saçma. Saatha, saatha saatlerce ya da saatler. Pehlu, pehlu yan. Penhan kerden, penhan kerden saklamak. Perto, perto ya da nur, nur ışık. Hamuş manden, hamuş manden sessiz kalmak. Roya, roya rüya.
درخشیدن، درخشیدن parlamak. نگاهی خیره، نگاهی خیره derin ya da anlamlı bir bakış. Razi, razi memnun. قسمت بیست و چهارم، yirmi dördüncü bölüm. از سقوط هواپیمای من در صحرا هشت روز می‌گذشت. سقوط öğrendik, düşmek. هواپیما uçak. صحرا çöl. هشت sekiz. روز gün. می‌گذشت. Burada گذشتن mastarı kullanılmış. Geçmek. می‌گذشت geçiyordu. Uçağımın çöle düşmesinin üzerinden sekiz gün geçiyordu ve در حالی که داشتم آخرین قطرات آبم را می نوشیدم به داستان فروشنده گوش می کردم. آخرین son. قطرات çoğul bir kelimedir. Damlalar. قطره damla tekil olarak. مینوشیدم نوشیدن mastarı kullanılmış. مینوشیدم içiyordum. داستان öğrendik, hikaye. فروشنده tezgahtar ya da satıcı. گوش می‌کردم گوش کردن mastarı. گوش می‌کردم dinliyordum. گوش کردن dinlemek demek. Elimdeki suyun son damlalarını içerken satıcının hikayesini dinliyordum. Burada cümlenin başında در حالی که داشتم. Bundan sonra ne görüyoruz? Cümlede iki tane fiil var. نوشیدن, گوش کردن. Yani iki fiili aynı anda yapıyor. Hem suyu içiyordu hem de hikayeyi dinliyordu. Suyu içerken hikayeyi de dinliyordum. Şu در حالی که داشتم. Bundan sonra cümleyi şu şekilde iki tane fiille kullanabiliriz.
آهی کشیدم و به شازده کوچولو گفتم. İçimden bir ah çektim ve küçük prense dedim. خاطرات تو واقعا زیبا هستند. خاطرات çoğul bir kelime, anılar. خاطرات تو anıların. واقعا gerçekten. زیبا güzel. Anıların gerçekten çok güzel. ولی افسوس که من هنوز هواپیمای خود را تعمیر نکرده‌ام و آب آشامیدنی هم ندارم. ولی افسوس که ama ne yazık ki. هنوز، henüz ya da daha. تعمیر کردن öğrendik, tamir etmek. Burada ama negatif bir fiil kullanılmış. N harfinden anlıyoruz. Tamir kerdem, tamir ettim. Tamir nekerdem, tamir etmedim. Ab aşamideni öğrendik, içme suyu. Ama ne yazık ki henüz uçağımı tamir etmedim ve içme, içme suyum da yok. من هم خیلی کیف می‌کردم اگر می‌تونستم واسه خودم راه بیفتم تا به یه چشمه آب زلال و خنک برسم. خیلی çok. Keyif کردن öğrendik. Keyif almak, mutlu olmak. اگر می‌تونستم yapabilseydim. راه افتادن yola çıkmak mastar olarak. چشمه آب su pınarı. Zolal berrak. خنک serin ya da soğuk. Ben de berrak ve serin bir su pınarına yürüyebilseydim çok mutlu olurdum. شازده کوچولو گفت, Küçük Prens dedi. دوستم روباه به من گفته بود که. دوست, dost ya da arkadaş. دوستم, dostum, arkadaşım. روباه, tilki. Dostum tilki bana demişti ki گفتم دوست عزیز، این هیچ ربطی به روباه نداره. گفتم dedim, söyledim. دوست عزیز, sevgili dostum. Dedim sevgili dostum, bunun tilkiyle hiçbir ilgisi yok. Hiç rabti نداره. Hiçbir ilgisi yok. چرا نداره؟ Neden yok? برای اینکه از تشنگی می‌میریم. مردن ölmek. می‌میریم öleceğiz. برای اینکه çünkü. Çünkü susuzluktan öleceğiz. شازده کوچولو که از دلیل آوردنم راضی نشده بود گفت. راضی öğrendik. Memnun. Delil آوردن yani bir neden ya da bir delil söylemek. Benim fikrimle yetinmeyen küçük prens dedi. چه خوب است که آدم حتی در دم مرگ فراموش نکند که دوستی داشته است. چه خوب ne güzel, ne iyi. Hatta, hatta. دم مرگ yani ölürken. فراموش کردن unutmak. فراموش نکردن unutmamak. دوستی. Dost arkadaş demek ya da dost. دوستی şu Y harfi bir demek. Bir arkadaşı, bir dostu. İnsanın ölürken bile bir dostu olduğunu unutmaması ne güzel. من بسیار خوشحالم از اینکه دوست روباه دارم.
خوشحالم, mutluyum. خوشحال, mutlu demek. خوشحالم, mutluyum. Besyar, çok demek. Besyar ya da خیلی, çok. Az اینکه, bu yüzden, bunun için. Ben tilki ile dost olduğum için çok mutluyum. در دل گفتم متوجه خطر نیست. خطر, tehlike. متوجه نیست. Farkında değil. Kendi kendime dedim, tehlikenin farkında değil. هرگز نه گرسنگی می‌کشد و نه تشنگی. کمی نور آفتاب تنها چیزی است که احتیاج دارد. هرگز, hiçbir zaman. کمی, biraz. نور آفتاب. Nur, ışık öğrendik. آفتاب, güneş. تنها چیزی, tek bir şey. احتیاج داشتن, ihtiyacı olmak. İstemek. Ne acıkıyor ne de susuyor. İstediği tek şey biraz gün ışığı. ولی او نگاهی خیره به من کرد و جواب فکر مرا داد. نگاهی خیره öğrendik. Derin bakmak ya da anlamlı bakmak. ولی ama. Cevabı fekr yani düşündüğüm şeyin cevabını yanıtladı. Dad verdi. Ama o bana baktı ve düşüncemi yanıtladı. گفت من هم تشنه‌ام. بیا تا چاهی پیدا کنیم. من هم ben de. چاهی چاه öğrendik. Kuyu demek. چاهی bir kuyu. پیدا کردن mastar olarak bulmak. پیدا کنیم bulalım. Dedi, ben de susadım. Hadi gidip bir kuyu bulalım.
حرکتی کردم به نشانه خستگی. جستجوی چاهی وسط بیابان پوچ بود. Hareket aslında hareket etmek demek ama bir şeyi ima etmek, belirtmek de kullanabiliriz. Hastegi, yorgunluk. Costocu kerden, bir şey aramak. Biyaban, çöl. Puç, boş ya da saçma. Yorgunluk belirtisi olarak bir işaret yaptım. Çölün ortasında bir kuyu aramak saçmaydı. Ba in hal berah oftadim. Ba in hal, yine de, buna rağmen. Berah oftadim yani yola düştüm, düştük, yürümeye başladık. Yine de birlikte yürümeye başladık. Saatha saket ve hamuş rah raftim. Şeb fara resid. Saatha öğrendik, iki anlamı var. Hem çoğul olarak saatler kullanabiliriz ama burada cümlenin içinde saatlerce demek. Cümlede anlamını öğrendikten sonra aslında hangi kelimeyi kullanacağız çok iyi öğrenebiliriz. Sadece cümlenin anlamına dikkat etmemiz gerekiyor. Saket, sessiz. İkisi de aynı anlamda. Saket ve hamuş. Sessiz. Rah raftim, yürüdük. Şeb, gece. Fararesid, geldi ya da gece oldu. Saatlerce konuşmadan yürüdük. Gece oldu ve setareha şuru be derakhşiden kerdend. Yıldızlar belirmeye başladı ya da parlamaya başladı. Az teşnegi setare را مثل اینکه در خواب و رویا باشم می‌دیدم. Az teşnegi, susuzluktan.
Setareha çoğul bir kelime. Yıldızlar. Mesle inke sanki. Khab uyku, roya rüya. Mididem görüyordum. Diden görmek mastarı kullanılmış. Susuzluğun etkisiyle sanki yıldızları rüyadaymış gibi görüyordum. گفته های شازده کوچولو در خاطرم میپیچیدند. گفته ها sözleri, dedikleri. در خاطرم میپیچیدند. Kafamda, zihnimde yankılanıyordu demek. Küçük Prens'in sözleri zihnimde yankılanıyordu. Az u porsidem, ona sordum. Pes to hem teşne-i. Pes o zaman ya da demek. To hem sen de. Demek sen de susadın. ولی او به سوال من جواب نداد. فقط گفت. ولی ama. Sual soru. Fakat sadece. Ama sorumu yanıtlamadı. Sadece dedi. آب ممکن است برای دل هم خوب باشد. ممکن است belki. Mümkündür. Del kalp demek. Hub iyi demek. Su kalbe de iyi gelebilir. من از جواب او چیزی نفهمیدم و خاموش ماندم. چیزی نفهمیدم. Negatif bir fiil. Bir şey anlamadım. خاموش sessiz. Burada aslında hamuş'tan sonra mastar olarak hamuş kerden kullansak kapatmak demek. Mesela ışığı kapattım. Ama hamuş manden olsa sessiz kalmak demektir. Ne demek istediğini anlamamıştım ve sessiz kaldım.
خوب می‌دانستم که نباید چیزی از او بپرسم. خوب می‌دانستم، iyi biliyordum. می‌دانستم، دانستن mastarı kullanılmış. Bilmek demek. Nebayed, yapmamam gerek. Ona hiçbir şey sormamam gerektiğini gayet iyi biliyordum. او خسته بود و نشست. خسته, yorgun. Neşesten mastar olarak oturmak. Yorgundu ve oturdu. من نیز پهلوی او نشستم. من نیز ben de. پهلو yan. نشستم ben oturdum. Neşesten mastarı kullanılmış. Ben de yanına oturdum. پس از مدتی سکوت باز گفت. مدتی bir süre. Sukut sessizlik. Baz tekrar ya da yine. Bir süre sessizlikten sonra tekrar dedi. ستاره ها برای این قشنگ هستند که. ستاره ها çoğul bir kelime, yıldızlar. برای این bu yüzden, bunun için. قشنگ güzel. Yıldızlar güzel çünkü ya da yıldızlar bu yüzden güzel ki. نمی‌شه گلی که توی خودشون پنهان کرده اند را دید. می‌شه olur, نمی‌شه olmaz. تو iç. پنهان کردن saklamak. دیدن mastar olarak görmek. İçlerinde sakladıkları çiçeği görmen mümkün değil.
من در جواب گفتم البته، elbette dedim. و بی آنکه حرف دیگری بزنم، حرف زدن mastar olarak bir şey söylemek, konuşmak. Ve başka bir şey söylemeden زیر پرتو مهتاب تپه های شنی را نگاه کردم. پرتو ışık demek. Zir alt. Teppeha çoğul bir kelimedir. Tepeler demek. Şen kum demek. Şeni yani kumdan tepeler. Negah kerden mastar olarak bakmak. Negah kerdem baktım. Ay ışığın altındaki kum tepecikleri izledim. Arkadaşlar böylece yirmi dördüncü bölümün birinci kısmını çalışmasını yaptık. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Khoda negehdar.